bu yani gelecek yani. bizim paramız Biz kaçtan gelse dükkana gelse şimdi benim 10 yıl 18 bin alacağım var. Demekteki anlaşacağım var. Nasıl gelecek Kavuk tavuk? Allah hepimizin. Memurlar gelir, tavuk varsa, canlı bir hayvan varsa kesin. Ama mekanlarımızı da kapatma. Diyin ki kapat kavuk alınız hep 5 yıldır gelse 10 bin yazarız. Malımızı satar, hafetlerimizi satar. Tavuk yok. Bu edersen, benim 500 bin lira borcumu sen ödeyemezsin. Benim alacağım var. Adres kayboldu mu millet gelip benim paramı vermez. Geldikleri zaman oyu veririk. Burada yok. Köşe, diyelim, köpek de, ben. Ha ben diyor ki, ki Malı koymuyorum. Tamam. Ee, abi. hemen evet. evet. Tavuk var mı? Ulan, Başkanınız kalktı. Ayağa kalktı üzerime yürüdü ya. Şerefsizim üzerime yürüdü. Yani bunlar böyle unuttuk mu? Abi Malatya Belediyesi yer göstermeden 10 tane esnafın burada dükkanını kapattı. Bir de çelik kuvvetlerine, polisine, zabıtasıyla geldi. Boş dükkanlara kadar mühür vurdu. Bu adamların yaptığı AK Parti'ye çalışmak değil. AK Parti bile ıı, başta olarak belediyesi. Şu anda AK Parti'nin aleyhinde konuşuyor. Aleyhinde çalışıyor. Başka şekilde çekme için. Adamlar ekmeğimizi kapattı. İş gö yeri göstertmedi. Zabıtalar geldi. Bizi insan yerine koymadılar. Böyle dükkanlarımızı malıyla beraber ıı, mühürlediler, Çıktılar. Yer istedik. 50 sefer kapılarına gittik. Yer istedik. Tamam yer ayarlayacağız gidin. Yer ayarlayacağız gidin bizi uyutuyorlar. Bir de şunu yaptı. Kim korumuşlara gittik. Ee, randevu aldık. Osman Bey'in işte belediye başkanlığı şeyinde randevuya gittik. Orada dedim ki dedim bize yer göster dedi ki belediyenin işi değil bu. <laughs> belediyenin işi değilse Amerikan'ın işi mi? Almanya'nın işi mi? Bu Türkiye'nin sorunu değil de. Bir de kalktı orada üstüme yürüdü. Büyükşehir belediyesine gittik. Büyükşehir Belediyesi dedi ki sizinle ilgileneceğiz şeye gönderdi. Battal Gazi Belediyesi'ne. Battal Gazi Belediyesi'ne bir toplantıya gittik. Bir buçuk ayda zorla Osman Güzel'de bir randevu aldı. Adam bizim muhatap almıyor. Cevdet kardeşimizin dediği gibi öncelikle gittik bir sefer. Bize dedi ki siz buraya bilenmiş gelmişsiniz. Cevdet Güler kolundan tutturdu. Güvenlik görevlerine dışarı attırdı. Beni de atıyordu. Ben dedim bırakın ben konuşmaya gelmişim sen. Yani makamsın. Sonuç itibariyle bizim e, ee, günümüzü çözmen lazım dedik. Ama adam bu konularda hiç ilgilenmiyor. İsterseniz diyor isterseniz e, şeye gidin, il başkanına. Nereye giderseniz gidin, biz burayı bulmayacağız. Ama burası sonuç itibariyle Malatya'nın bir ihtiyacı. Yani herkes yapıyor. Türkiye'nin her ilinde var bu baktığın zaman bu hizmet olması gereken bir şey. Ama şimdi insanlar bunu mi? anlamıyor. Belediyeler hiç oluyor. anlamıyor. O Belediyeler o bizi altı ay, şey ay, şey şey ay boyunca Büyükşehir, Büyükşehir, Büyükşehir Belediyesi, Battalgazi Belediyesi arasında gittik, geldik, gittik, geldik. O diyor o yer verecek, o diyor o yer verecek. Birbirler arasında bir husumet var. Bir sonucunda geldiler dükkanlarımızı mühürlediler. İşin açığı bu. Ama yani bir belediye olarak, bir çözüm bakımı olarak hiçbir şey, hiçbir müdahale yapmıyor Konuşmayalım yani. Hiçbir müdahale yapmadılar. Uyuyacağız dediler. Burada üç beş tane esnafı şikayeti sonrasında kapattılar. Adam kafaya koymuş. Ben kapatacağım diyor. Kim gelirse gelsin. Yemin ediyorum aynen kullandığı kelime oldu. Cumhurbaşkanı gelse burayı ben kapatacağım dedi ya. Yani bu krizde ekmek bulamıyoruz. Burada ev kirası olanlar var. Hastası olan var. Herkesin sıkıntısı var. Yani şimdi biz nereye gidelim? Ne yapalım? Hadi herkese soruyorum burada. Ne yapalım ya Allah için? Söyleyin. Dükkanımızı kapat. İçinde kafeslerimiz var. Eşyalarımız var gelin diye anahtarı veririz. Ya kardeşim herkesin burada alacağı var. Her esnafı birilerinden alacağı ya var. Köylüye vermişiz. Elbine, Arap İran mal vermişiz. Kötü bile mal, mal vermişiz. Akça daha mal vermişiz. Arguvan'a mal vermişiz. Biz buradan oraya gittik gelsek mi? Zaten kapalı. adamı bekliyoruz. Tam yani 15 gün ayda tam bir tam geliyor. Yapışı. E bizim dükkanımız kapalı. Kimi nerede bulacağız? Hadi size soruyoruz. Yani burada en kötü her esnafın 50-60 bin lira alacağı var. 70 bin lira alacağı var. Yazık günah bu insanlara ya. Yani bu krizde bu yapılmaz yani. Yani devlet bize sahip çıkacak. Burada en az 10 esnafı kapattı. 10 esnafı kapattı. Yani burası 60 senelik bir tezgah. 60 senedir var olan bir Malatya'nın tavukçu pazarı. Şimdi Battal Kazı Belediyesi bize ihbar gönderdi. Kapatacağız diye. Büyük şehre gittik. Saladin Bey dedi ki size yer ayarlayacağız. Doğu Karadır'da dükkan da olsa ayarlayacağız, mağdur etmeyeceğiz. Battal arayacağım dedi. Bir hafta o gün müsaade etti. Yine zabite geldi tüm kuruluşa getirdiğimiz rağmen başka vakilinde dört, il başkanında dört gitmediğimiz bir kuruluş kalmadı. Herkes bizi top gibi birbirine yuvaladı. tamam bu. gidin çözeceğiz, çözeceğiz. Bugün bu. Baş, Ruskat başvurum var sekiz sene önce. Aşnaflar Sanatkar Odası'na kaydım var. Vergi var, kaşam var, masabam var. Ben kaçak sanırım 23 yıldır da burada çalışıyorum. Üç gün der ki diye ki sen kaçak çalıştığını da görmedim. Bugün bu ne neye dayanarak? Ben 13 nüfusa bakıyorum. Yaşım 70 ben bu saatte sonra inşaatçılık yapabilir miyim? Kırkızlık mı yapar? Ha, onları Allah'a havale ettik. Bunlar partinin elinde olduğunda göz önünde. AK Parti'yi ibretmek için bunlar böyle yaptı. Burada yapılan haksızlığı hiçbir zaman için takdir etmiyoruz. Biz Cumhuriyet İttifakı'nın bir parçasıyız ama günahlarının, haksızlıkların parçası değiliz. Bundan sonra ki Malatya'da gerek Malatya'da gerek Türkiye'de yapılan yanlışları dil, yüksek dillet dillendirmeye, seslendirmeye devam edeceğiz. Malatya'da bir takım siyasi ömürlerinin sonuna gelmiş insanlar bu, bu tür davranışlarla hem partiye hem ittifaka hem de Malatya'ya zarar veriyorlar. Bu zararla kendilerini de kurtaracaklarını sanıyorlar. Bu, bu dünyada olması huzurlu mahşerde bunun vebali olacak. Buradaki insanlara yapılan zulmü herkes gördü. Dört tane esnafa, yirmi tane polisle, yirmi çevik kuvvetle, yirmi zabıtayla gelinmez. İnsanlar Allah korusun, bir şey olur. Bakın biz, bizim bu arada biz biri hiçbiri burada çıkmayalım demedi. Dediler ki ya başkanım, bir, bir uygun bir yere ayıralım, oraya taşınalım dedi. Bunlar vebanı kim verecek? Yani insanlar biraz daha böyle bu tür kararlar alırken, tamam kardeşim burada bir rahatsızlık var, nedir rahatsızlık? İşte kokudan diyor. Biz de esnaf arkadaşlarım dediler ki ya bütün bu sayıyı azaltalım. Biz burayı daha iyice dikkat edelim biz burada idare edelim. Etmeyiz kardeşim. O zaman yer verin, vermeyiz kardeşim. O zaman en son sonuçta gördüğünüz gibi gözünün önünde burayı kapatmak oldu. Abi ben yazacağım. Ne dediyseniz onu bakacağım. Anladım.